Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan'ın gerilim politikası izlemesi üstüne dile getirdiği bir gece ansızın girebiliriz sözleri Avrupa'daki kadim Yunan taraftarı ülkeleri de harekete geçirmişe benziyor. Türkiye ile Yunanistan arasında gerilim sürerken Fransa Dışişleri Bakanı kendisinin deyişiyle Yunanistan'a destek için Atina'da. Evet, Catherine Colonna adını vermeden Türkiye'yi Yunanistan'ın ve Kıbrıs'ın egemenliğine tehdit olarak andı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çıkışıyla ilgili olarak fetih hayalleri kuranlar ifadelerini kullandı.
Fransa Dışişleri Bakanı ve Yunan mevkidaşı Nikos Dendias, Atina'da yaptıkları görüşmenin ardından basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtladılar. İlk soru Türkiye ile gerilimdi. Fransız bakan Türkiye ismini kullanmadan yanıt verdi.
Sans hésitation, la France a toujours été aux côtés de la Grèce et de Chypre lorsque euh, il le faut et lorsque des atteintes à la souveraineté peuvent faire partie des tentations.
Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias ise yine isim vermeden Türkiye'yi fetih hayalleri iddiasıyla gündeme getirdi.
Πάντοτε επικαλείται και ενεργεί
Yunanistan her zaman uluslararası hukuka göre hareket eder. Ancak saldırı ve fetih hayalleri kuran herkesin bunu üç dört defa düşünmesini tavsiye ederim. Ana vatanımızı, bağımsızlığımızı, bütünlüğümüzü savunabiliriz.
φορές. Είμαστε επαρκείς.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş dönemini kapsayan orta vadeli programda yeni bir değişikliğe gidildi. Bu değişiklik milyonlarca çalışanı ilgilendiriyor. Değişikliğe göre tamamlayıcı emeklilik sistemi geldi efendim. Bundan sonra B E S'te biriken tasarrufların bir kısmı acil ihtiyaç durumunda kullanılabilecek.
E, tabii bu biraz daha avantajlı. Ayrılmalar e, biraz daha az olacak.
Milyonlarca çalışanı ilgilendiren yeni bir düzenleme hayata geçiyor. Adı Çalışana Tamamlayıcı Emeklilik Sistemi.
Ocaktan itibaren resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi.
altı buçuk milyon çalışanın dahil olduğu bireysel emeklilik sistemine girmek zorunlu ancak çıkmak serbestti. Ve bu zamana kadar da orada biriken paranın ya tamamı çekilebiliyordu ya da emekli olana kadar o paraya dokunulamıyordu. Ancak iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş dönemini kapsayan orta vadeli programda değişikliğe gidildi. Artık sistemde biriken paranın bir kısmı evlilik, konut alımı, eğitim ve sağlık gibi ihtiyaç durumlarında kullanılabilecek.
Elbette ki bunları delillendirmek gerekiyor bunu, bunları alabilmek için. Örnek olarak ev alacaksa yüzde yirmiye kadar bir kısım veriliyor. Bu değişebiliyor. Yani en fazla da yüzde yirmiye kadar bir birikmiş parasını alabiliyor.
Peki bireysel emeklilik sistemi ile tamamlayıcı emeklilik sistemi arasındaki fark ne?
Sosyal güvenlik uzmanı Mustafa Balkız anlattı.
Bireysel emeklilikte asgari ücretin bir kesinti yapılıyordu. Bu, bu sistemde sıfır beş ile üç arasında kesinti yapılıyor. Daha önce e, kamu çalışanları da bu sisteme dahil e, ediliyorlardı. Tamamlayıcı emeklilik e, sisteminde özel sektör çalışanları dahil. Devlet katkısı da yine aynı şekilde e, devam ediyor. E, işverenlerin e, katkıları var. yüzde dört oranında işverenlerin katkıları var. yüzde bir oranında da devlet katkısı var.
Mustafa Balkız'a göre yeni düzenlemeyle sisteme katılım da artacak.
E, tabii bu biraz daha avantajlı çünkü bireysel, bireysel emeklilikte e, burada paranın bir kısmını alma durumu yoktu. Ya tam çıkabiliyordunuz, yani çıktığınız zaman da e, bu defa devlet katkısından fazla faydalanamıyordunuz. Ayrıldığı zaman zarar etmiş olacak.